Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi Slenderina Asylum oynuyoruz. bir nokta sıfır yasaklanmış oyun hard. Evet arkadaşlar. No. iki bin on beş oyunu gerçekten iyi bir oyun. Evet. Pax. Pegasus, la Pax. Oh arkadaşlar, oh işte böyle. Oruç tutunca benim başıma bir şey oluyor. O yüzden tutmak zor, zorlanıyoruz derken ama yine de tutuyoruz. Oruç bizim işimiz. Zorluk işimiz işidir gerçekten ha. Allah zorluk seçtim ha, yalanım yok. Yalan kuşu mu dedim? Alır sikeyim. Ses bir de full. Kısayım lan. Bir de can azaldı lan. Bu da çok can gidiyor arkadaşlar. Benim panzehir bulmam lazım. Panzehir. Panzehir sana ihtiyacım var. Panzehir. Ecol yine sesi Slenderina annesi sesi geliyor. Canımız da az. Geliyor. Kaç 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 kaç. Lan geliyor geliyor, ölecek.
Hani ek, ekite geldik. Gördü kapıyı. Arada gördü. Slender'ın annesi bu. Neyse yapacağız. İnşallah bir de çıkmaz ha. Korkmak değil de yani. Kaçınca çok zor oluyor. Saklaması var. Osmanlı'da panzehir koymuştu. Ne oldu? Anası kim? Game over arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videosu şekilde lütfen videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı ve bildirimleri açmayı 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 çok çok like. Görüşmek üzere. Ee, yeni sürümü de çekeceğim. Hadi görüşmek üzere.